Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Kutup Kalesi. Hayır Yumak, olmaz. Bugün okul yok, ders yok, antrenman yok, şapalatlar da yok. Yumak, merak etme. Öyle bütün gün burada sallanmayacağım. Birazdan kalkarım ama şimdi değil. Hayır, şimdi bakmayacağım. Biraz daha dinleneceğim. Şimdi değil. Tamam, pes ettim.
Neşe, çok ciddi bir sorunumuz var.
Neler oluyor?
Bir buz şapalatı dünyayı keşfetmiş ve kutuplara gitmiş.
Kutuplardaki tüm buzları yiyor. Yedikçe de büyüyor.
Ha? Hayır, nasıl olur? Aa, aa! Dünyanın başı zaten küresel ısınmayla dertte. Bir de buz şapalatına dayanamayız. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Haberi alır almaz dünyaya doğru yola çıktık. Birazdan orada oluruz. Seni de alıp hep birlikte kutuplara geçeriz.
Hayır hayır, buraya gelerek vakit kaybetmenize gerek yok. Benim esrarengiz bir şapkam var, unuttunuz mu? Ben doğrudan kutuplara gidebilirim. Sizinle orada buluşuruz.
Olur Neşe.
Çok dikkatli ol Neşe. Buz şapalatları diğer şapalatlardan daha güçlü ve tehlikelidir.
Yani biz gelene kadar bir şey yapma.
Merak etmeyin. Görüşürüz. Saçım.
Neşe bizden önce orada olacak.
<laughs> Umarım buz şapalatı Neşe'yi fark etmez.
Sıkı tutun.
Aa, neler oluyor?
Göktaşı yağmuru.
Dikkat et Mani. Aa, sağa kaç.
Geri dönmek zorundayız.
Ama Neşe kutuplara gidiyor.
Başka bir yoldan gideriz. Aa!
Şapkam, şapkam nerede? İşte burada. Akıllı yumağım benim.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Sen beni burada uslu uslu bekle, olur mu yumak? Burası çok soğuk. Ne kadar büyük bir şapalat. Kitaplarda gördüğümden çok daha büyük. Kutup ayıları tehlikede. Mini ile Mani de gelmedi hala. Ne yapacağım ben şimdi? Hiç durmadan buzları yiyor. Üzgünüm Mini ve Mani. Sizi daha fazla bekleyemeyeceğim. Dur bakalım. Bunu yapmayı bırakmalısın. Biliyorum soğuk buzları çok seviyorsun ama burada yaşayan hayvanlar var. Görmüyor musun? Bu buzlar onların evi. Öylece koparıp yiyemezsin. Bırak beni, bırak. Seni haylaz şapalat. Buz gibi ellerin.
Aa, dur artık. Işın gücü. Kutup ayıları. Biraz daha dayanın. Yetiştim. Annenin yanından ayrılma tatlı yavru. Olur mu? Kaçın. Güvenli bir yere gidin. Mini ile Mani nerede kaldı?
Ah, yolu uzatmamız hiç iyi olmadı.
Biliyorum Mini ama başka çaremiz yoktu. Hızımızı sonuna kadar arttırdım. Birazdan orada oluruz.
Şapalat gemisi.
Şapalat gemisi.
Buz şapalatlarının gemisi olmalı bu.
Dünyaya gidiyorlar.
Mani, onlarla tek başımıza mücadele edemeyiz. Pembe gezegenden yardım istemeliyiz.
Haklısın Mini.
Bir de gülüyor musun sen? Bu hiç komik değil. Bırak beni. Kurtuldum. Hey, buz şapalatı. Biraz buz yemek ister misin? Bu buzlar çok lezzetli. Al bakalım. Bunu da ye. Afiyet olsun buz şapalatı. <laughs> Tahmin ettiğim gibi kutuplardan uzaklaştıkça gücünü kaybediyorsun. Az kaldı. Seni fanusun içine koyacağım.
Neşe'yi göremiyorum.
Ben de umarım buz şapalatıyla bir mücadeleye girmemiştir.
Şapalatlar geldi.
Pembe gezegenden yardım ekibi gelene kadar dayanmalıyız.
Büyümelerine izin vermemeliyiz.
Asla izin vermem, asla.
Çok fazlalar.
Hepsini ama hepsini yakalayacağım.
Olamaz.
Çok fazlalar Mini.
Mini, Mani, demek geldiniz. Bakın buz şapalatını yakala. Ha? Neler oluyor burada?
Şapalatlar her yerde Neşe.
Pes etmek yok. Pembe gezegenden yardım gelene kadar mücadele edeceğiz.
Haklısın Mani. Yakalayalım hepsini.
Gelin buraya.
Neşe!
Neşe?
İşte bunu yapmayacaktın buz şapalatı. Burası dünya. Benim gezegenim. Gezegenime zarar verilmesine izin veremem. Gücünü arttır.
Neşe! Madalyonun seviyesini çok yükselttin. Bu seni yormuş olmalı. İyisin değil mi?
Gelin buraya. Başardın Neşe. Kutupları kurtardık.
Pembe gezegen acil durum gemisi de geldi. Hadi artık gidelim buradan.
Sonra ablam buzmatiği kullanmış. Buzmatik benim icadım. Yani ablamla beraber yaptık. Buz şapalatları neye uğradığını şaşırmış. <laughs>
Sizlerle gurur duyuyorum çocuklar. Kutupları korumanız dünyamız için çok önemli. Pembe gezegen acil servisi kutuplarda bir kale kurdu. Artık en ufak bir olayda hemen kutuplarda olacağız.
Artık kutuplar bize emanet. Biz kutupların kalesiyiz. <laughs>
<laughs> İşte bu çok güzel bir haber.
<laughs>
<laughs>